üçe kadar bas Raptor'u, sonra Deep Scar gibi bir high class yeşil boost'la yak. Sonra Raptor'u dört beş bas. Beyaz yanınca sonra gene high class bir dahaki bir şey yak, altı bas. Gel abi gel, izleyicimin taktiklerini deniyorum.
Hard to keep a straight face when I'm burning like fire.
üçe atıyorum. Anvil'i kapatmıyorum.
Cold as ice,
High class olacak. High class mı olacak?
in desire, and you
Tamam, high class olacakmış. Nasıl? Deep Scar mı diyelim? Abi yirmi beşe Deep Scar mı alayım şimdi? Ha, şurada high Scar var. sekiz yüz K alalım bir tane kardeşim. Allah bereket versin. sekiz yüz K kitledi götümüze soktu.
don't even listen.
Aa, Blade Axe da var.
Just getting late.
Bu da acır, ne olur. Adam diyor ki enayi, ma enayi diyor, zikrim enayi diyor. <laughs> Kesin bak. Artı üç yaptık. Bir tane yakacağız. dört beş yapacağız. Bir tane yakacağız. Artı altı yapacağız. Öyle mi? Abi banlanmaya göze aldı. Geliyorum buradan. ikiye atıyorum. Bunu yakıyorum. Yaktı şu anda mesela. High class yaktım bir tane. Sonra Raptor'u geliyorum. Burada bir tane atıyorum. dört oldu. Bir tane daha atıyorum. Artı beş mi olacak şimdi? Attım. Artı beş oldu. Artı beş oldu. Buradan Elixir Staff'ı yakıyorum. High class olduğu için. Bir geçti. Şimdi bir yakacak high class. Yaktım şu anda high class'ı. Şimdi Raptor'u koydum altıya. Confirm diyorum. Basıyorum. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Bir tane high class item alıyorsunuz. Geçmesini istediğiniz. Mesela ben şu anda bir adet Iron Impact alıyorum. Tamam mı? Bu Iron Impact'i ben artı altı olmasını istiyorum. Artı altı olmaz çünkü banlayacağım Mami'yi. Iron Impact'in artı altı olmasını istiyorum. Ve daha sonra bu Iron Impact'i aldıktan sonra bunu artı üçe atacağım. Artı üç attıktan sonra Blade Axe olabilir. Evet. High class item alıyorum. Ucuza. High class item alıyorum. İki tane. İki tane yanına high class item alıyorum. Ucuzluk. Yakmalık. Aga günde bir defa unutmayın, ikinci yanar diyor. Hayır, yanmayacak ikinci. Bu çok güzel bir taktik çünkü. Anvil'in bulduk arkadaşlar. Bunu alın klibini her yere atın. Blade Axe. Bir tane daha Blade Axe alıyorum.
Bak neredeyse görmesem giriyordu kıça. Giga. He. Bunu kontrol edin arkadaşlar bunu. Geliyoruz başına. Geldikten sonra Iron Impact'imizi üç yapıyoruz. <clears throat> Şöyle gördüğünüz gibi Iron Impact'imiz üç oldu. Daha sonra bir adet Blade Axe'ımızı yakacağız. Bir adet Blade Axe'ımızı yakamadık. Çünkü yanlış oldu. Gene yakmaya çalışıyoruz. Ve bir adet Blade Axe'ımızı yaktık. Yaktıktan sonra buradan i'yi dörde atıyoruz. Geçti.
You more, and you say it's
Geçtikten sonra bir adet daha atıyoruz bunu. Tak ettirdik, geçti. Artı beş oldu. Şimdi sırada bir high class yakmakta. Yani Blade Axe. Ezik bir item. Artı beş i'miz elimizde zaten. Bunu attık. Şimdi bunu tekrar yakmamız gerekiyor. Bunu yakmak için de şuradan bir adet hemen çok seri alalım. Buradan alalım bir tane. Bir şey olmaz. iki yüz k girsin. Buradan geliyoruz. Bunu yakıyoruz abicim. Yanmadı mesela. Bunu yakana kadar, yakana kadar. Amaç yakana kadar. Bir ay, bir ay class oğlum bok yiyen geçmez başka zaman olsa. Geldik buradan bir adet yaktık. Ananı var ya şimdi bak ha. Evet geliyoruz benim başına. Buradan bunu geliyorum böyle bir atıyorum kardeşim. Bu yanıyor. Elixir Staff daha iyi diyorlar arkadaşlar. Elixir Staff. <laughs> yedi yapalım diyor. <laughs> Yapacağız biz bu itemi. <clears throat> Büyülü item abi o. Şimdi geldik Elixir Staff'ı attık abicim. Bir tane attık, yandı, yanmadı. Bir adet daha atıyoruz buradan beri. Şimdi yaktık abi. Sırada iyi. Burada durup artı altı hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar. Tertemiz. Bitti abi. Arkadaşlar bitti. Artı altı nasıl basılır? Bitti. Lan. Bari doğru söyle. Abi şimdi Iron Bow, tamam mı? Az önce bir taktik verildi. O taktik bir oldu, iki oldu. üç de olursa zaten otomatik ben bu taktik yüzde yüz alıyoruz. Bir tane Deep Scar aldık. Bir tane de Elixir alalım yanına. Adamlar bayram etti sana, yemin ediyorum ya. Elixir'lardan var ya parayı kırdılar ya. Ne olacak? Her dakika. <clears throat> Her dakika bunu olacak. üç yaptık abi. üç yaptıktan sonra şuradan Deep Scar'ımızı atıyoruz bire. Atıyoruz ikiye, yakacağız şimdi bunu. ikiye yakacağız bunu. Atıp yaktık hocam. Bir adet yaktıktan sonra İ B'mizi artı beş yapacağız. Tamam mı? Tak ettirdik. Bir tane geçti. Üstüne bir tane daha atacağız. Şurada geçer gibime geliyor. Tak ettirdik. Artı beşimiz oldu. Artı beşimiz oldu. Daha sonra bir elixir staff'ımızı yakıyoruz. Bir attık. Bir tane daha yakacağız. Sonra İ B artı altı hayırlı uğurlu olsun. Şurada yandı bu. Geçti. Geçti. Olabilir ama artık dörde yakacak.
Şurada yakar. Bak. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hep aynı bok oluyor. Bak gene geçti. Abi hep aynı bok oluyor. Fark ettiniz mi? Şimdi iki tane, bir tane daha class alacağım. Bu gibi durumlarda bir tane daha class alıyorsunuz. Fark ettiniz mi? Hep aynı şey. Bir tane daha class. Hiç moral bozma. Ee, buraya direkt artı beşi artı altıya atıp yakıyoruz. Bak yaktık bir tane. Şimdi bunu yakacağım. Şimdi bunu yakıyorum. Sonra bunu artı altıya basıyorum. Bitti. Attık. Yandı şu anda. Yandı şu anda. eBay'e artı altı yapıyoruz. Bitti. Kısa günün karlarından bir tanesi daha hayırlı uğurlu olsun abi. Bu kadar. Kanka bitti. Bütün olay çözüldü. Hayırlı uğurlu olsun. Knight Online, özür diliyorum sizden taktiği ee, bozduğum için. E, bu kadar kanka. Artık bu saatten sonra artı altı benden sorulur.